Nokta. Resim dersi sona ermişti. Ama Vaşti sanki oturduğu yere yapışmış gibi kalkamıyordu. Önündeki kağıt bomboş, öylece duruyordu. Vaşti'nin öğretmeni eğilip boş kağıda baktı. "Aa, kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısı." Vaşti, "Çok komik ama ben resim yapamıyorum," dedi. Öğretmeni gülümsedi. "Bir nokta yap bakalım. O seni nereye götürecek?" dedi. Vaşti boya kalemini eline aldı, öfkeli bir şekilde boş kağıdın ortasına bir nokta yaptı. "İşte," dedi öğretmenine. Öğretmeni kağıdı eline alıp dikkatlice inceledi. "Hmm," diye mırıldandı. Ardından kağıdı Vaşti'ye uzatıp, "Şimdi bunu imzala," dedi. Vaşti bir süre düşündü. "Pekala, resim yapamıyorum ama altına imzamı atabilirim," dedi. Ertesi hafta resim dersinde Vaşti'yi bir sürpriz bekliyordu. Öğretmen masasının arkasındaki duvara bir resim asılmıştı. Vaşti'nin çizmiş olduğu minik nokta. Onun noktası. Kenarları oymalı, yaldızlı bir çerçevenin içine yerleştirilmişti. Bundan daha güzel bir nokta yapabilirim," dedi. Daha önce hiç kullanmadığı sulu boya kutusunu açıp çalışmaya başladı. Vaşti boyadı, boyadı, boyadı. Sarı nokta, yeşil nokta, kırmızı nokta, mavi nokta. Mavi ile kırmızıyı karıştırınca mor renkli bir nokta yapabileceğini keşfetti. Vaşti renkleri birbirine karıştırarak sayısız noktalar yaptı. Vaşti, "Minik noktalar yapabiliyorsam büyük noktalar da yapabilirim," dedi. Kalın bir fırça kullanarak büyük boy bir kağıda daha büyük rengarenk noktalar çizdi. Hatta kağıdın etrafını boyayıp ortasını boş bırakarak kocaman bir nokta çizdi. Birkaç hafta sonra okuldaki resim sergisinde Vaşti'nin çizdiği renkli noktalar sergilendi. Vaşti küçük bir erkek çocuğun kendisine baktığını fark etti. Çocuk, "Sen gerçekten iyi bir ressamsın. Keşke ben de senin gibi resim yapabilseydim," dedi. Vaşti, "Tabii yapabilirsin," diye cevap verdi. "Ben mi? Ben yapamam. Cetvelle bile düz bir çizgi çizemiyorum." Vaşti gülümsedi. Çocuğa boş bir kağıt uzattı. "Çiz bakalım," dedi. Çizgiyi çizerken çocuğun eli titriyordu.
Vaşti çocuğun çizdiği eğri büğrü çizgiye baktı ve sonra "Lütfen bunu imzala." dedi. Bu minik nokta Vaşti'nin yeteneğini keşfetme yolculuğunun ilk adımı oldu. Sevgili çocuklar, hepimizin içinde keşfedilmeyi bekleyen bir yetenek vardır. Bazen bu yeteneği bulmak için biraz cesaret ve destek gerekebilir. Unutmayın, başarısızlıklar ve hatalar öğrenme sürecimizin bir parçasıdır. Önemli olan pes etmemek ve denemeye devam etmektir. İnşallah siz de bir gün tıpkı hikayemizdeki çocuk gibi kendi yeteneğinizi keşfedecek ve harika işler yapacaksınız.